Dul, yetim, sakat, asker ve mahkum eşleri, bunlara yardım ediyoruz. Her gün yemek veriyoruz. Yemeğin yanında gıda olursa veriyoruz. Bunun yanında elbise, ikinci el, evlerden geliyor. Urfa dışından gönderiyorlar. Bu çocukları giydirmek istiyoruz. Giydirmeye çalışıyoruz. Şöyle diyeyim, 10 bin nüfusu bir aileyiz burada. Paylaşıyoruz. Hakikaten yani bunu samimiyetimle söyleyeyim. Mesela bir üst sınıfa geçen bir talebe sağlam kitabını buraya getiriyor. Arkasından bir başka grup okuyor. Elhamdülillah bu hizmet devam ediyor. Şanlıurfa'daki sivil toplum kuruluşları bugünkü ismiyle söyleyelim. 20 küsur vakıf derneğin ortaklaşa hareketi. İnsanlar inceleniyor, bize müracaat ediyorlar. Evlerine arkadaşlar heyet gidip inceliyor. Uygunsa ona kimlik veriyorlar. O bizim abonemiz oluyor. İşte 8 ay dedim yemek yiyoruz. Mart ayında yemek bitiyor. Mart, Nisan, Mayıs ayında gidip çalışıyorlar. Yine kendilerine elbisedir, kuru gıdadır, et özellikle. Burada dikkat ettinizse kasaplarımız var. Gelen adak kurbanlarını biz alıp kesiyoruz ve alıp kendisi gelip görüyor ve kendisi getirip burada kestiriyor. Bunlar yemeğe koyuluyor ve yemek olmadı mı poşetlere istif edilip evlere veriliyor. Böyle bir hizmet, yani bir köprüyüz burada.